Olay Ataşehir'de Barbaros Mahallesi Mimar Sinan Caddesi üzerinde yaşandı. İddiaya göre cadde üzerinde park halinde bulunan otuz dört N P N yirmi bir plakalı hafif ticari aracın arka kasa kısmında bir vatandaşın hareketsiz şekilde yattığını gören mahalleli durumu polise ve sağlık ekiplerine bildirdi. Sağlık ekipleri yaptıkları incelemede şahsın hayatını kaybettiğini belirledi. İlk belirlemelere göre şahsın kalp krizi nedeniyle hayatını kaybettiği tespit edildi. Yapılan incelemede aracın içerisinde hayatını kaybeden kişinin elli sekiz yaşındaki İrfan Kordon olduğu öğrenildi. Kordon'un yıllar önce eşiyle ayrılık yaşadığı ve yaklaşık on yıldır hafif ticari aracın içerisinde yaşadığı, aracın arka kasa kısmındaki bir yatakta geceleri uyuduğu, geçimini de meyve sebze satarak sağladığı öğrenildi. Kordon'un cenazesi olay yerinde yapılan incelemelerin ardından cenaze aracına konularak morga kaldırıldı.
Bu abi burada e, dün akşam hatta şeyler geldi, ambulanslar falan geldi. Baktı, kontrol etti, çektiler gittiler. Sabah namazından sonra gene bakıyorlar. Burada bir rahatsızlığı var mı yok mu gene gibisinden. Bir şey yok, tekrar çekip gidiyorlar. İşte bundan yarım saat, bir saat önce de geliyorlar bakıyorlar kapı açık. Kapı açık görünce tabii bakıyorlar ölmüş. Bu adam aşağı yukarı bir on yıl oluyor eşinden falan ayrılalı. Son beş sene falandır da burada işte kendine zerzevat eşyaları, işte meyve, sebze ne varsa alıyor halden getiriyor burada ufak ufak kendi günlük ihtiyacını giderecek şekilde satıyordu. İşte bu sabah da arabada yaşıyor, orada yatıp kalkıyor. Tuvalet ihtiyacını işte camiden görüyor. Eş dost, işte buradaki esnaflar iyi kötü yardım ediyordu. Yaklaşık elli beş yaşlarında filan. O yaşlarda kimseye zarar olmayan, kendi hayatını gidermek için ıvır zıvır işte meyvedir, sebzedir satışlarıyla geçinen bir abiydi. Ya tabii arada bir tanışıyorduk. İyi kötü evin ihtiyaçları oluyordu. Biz de bundan alışveriş yapıyorduk. İşte hani biraz daha kendine bakabilsin diye marketten alacağımız yere gelip bundan alışveriş yapıyorduk.
Hı hı. Yani on senedir herhalde arabada yaşıyormuş.
İyi bir aşağı yukarı.
Yani arabada mı yaşıyordu?
Evet. Akşamları arabaya çekiliyordu. Ama başkası tarafından sebzesini getiriyor. Yürüyemiyordu. Bastonla gidiyordu.
Adamın yatağı yok ya. Arabada yatıyor. Şeftali, fasulye, portakal kışın, limon, her şey alıydım o adamdan.